Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasimil Mustafa Muhammed
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
ve alihi tayyibin tahirin ve ashabihil muntecebin. Sekizinci günün duası. Allahümme erzukni fihi rahmetel eytam ve it'amet ta'am ve ifşa'es selam ve sohbetel kirami bi tavlike ya melce'el amilin. <clears throat> Allah'ım <clears throat> bu günde öksüzlere merhamet etmeyi, fakirlerin karnını doyurmayı, karşıma çıkan herkese selam vermeyi ve değerli insanlarla oturup kalmayı bana nasip eyle. İyilik ve ihsanınla ey arzu edenlerin sığınağı. <clears throat>
Muhammed ve ali Muhammed.
Geçenlerde bir konuya işaret etmiştik. Demiştik ki peygamberlere, imamlara iftira etmek orucu bozar. Yani eğer <clears throat> bir şey peygambere nispetlendiriliyor veya imamlara nispetlendiriliyor ve <clears throat> bu nispetlendirilmiş olan şey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından söylenilmemiş ve imamlar tarafından da beyan edilmemişse o <clears throat> Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iftira olmuş oluyor, İmamlara iftira olmuş oluyor ve <clears throat> iftira olduğundan dolayı orucu bozar.
Dolayısıyla ulema, özellikle Şia alimleri Ramazan ayında Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme <clears throat> nispetlendirmek, Peygamber adıyla konuştukları, Peygamber'e nispetlendirilmiş olan rivayetleri, imamlara <clears throat> nispetlendirilmiş olan rivayetleri okudukları zaman, geçenlerde de işaret etmiştim, her halükarda yüzde yüz peygamber tarafından veya veyahut yüzde yüz imam tarafından söylediğini kimse bilmiyor. Çünkü bizimle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arasında yaklaşık bin dört yüz sene, bin dört yüz küsür sene bir fasıla söz konusudur. Ve imamlarla bizim aramızdaki fasıla yaklaşık bin yüz sene küsür söz konusudur. Bu bin yüz sene <clears throat> küsürü dikkate aldığımız zaman şöyle de bunu tasih edebiliriz. Yazılmış olan kitapları baz alırsak, o yazılmış olan kitaplarla Peygamber arasındaki fasılayı dikkate alalım. Bizim <clears throat> ehli sünnet kaynaklarında en sahih olarak kabul edilen hadis kitabı Buhari'dir. Ondan sonra da Müslüm'dür. Ve bunlar yüz elli sene hicretten sonra dünyaya gelmişlerdir. Yani en azından Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den yüz elli sene sonra bunlar dünyaya gelmişlerdir. O bir fasıla vardır. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından hemen sonra da hadisler yasaklanılıyor. Hala gerekçesi ne olursa olsun hadislerin yasak, hadislerin yazılması yasaklanılıyor. Hem birinci halife Hazreti Ebu Bekir tarafından, hem ikinci halife Hazreti Ömer tarafından. Elbette bu da kendi başına bir meseledir. Yani bu hadislerin yasaklanması, yasaklanması kendi başına bir meseledir. Neden <clears throat> hadisler yasaklanılıyor? Ama her halükarda hadisler yasaklanmış ta Ömer bin Abdülaziz'e kadar. Ömer bin Abdülaziz de hicretin doksan sekizinci yılında başa geliyor.
Hicretin doksan yedi, doksan sekizinci seneye kadar hadislerin yasa, yazılması yasak idi. Hele gidiyor, <clears throat> hele geliyorlar şimdi ulema geliyor, bunları bir tevil ediyor, bir şekilde gerekçelendirmeye çalışıyorlar. Ama bu gerekçelendirmeler de kani edici değildir. Özellikle, özellikle şunu dikkate alırsak, bakın <clears throat> bunu elbette şimdi parantez içinde işaret edeceğim. Sonradan bu konu üzerinde duracağız. Kitabın <clears throat> biliyorsunuz ki İslam aleminde Müslümanlar tarafından icat edilmiş olan bilim dalı hiç başka bir milletin dehaleti olmaksızın sadece Müslüman alimlere ait olan bilim dalı, yani hiç başka bir yerden esinlenerek almadıkları bilgi. Mesela felsefe bilimi, biz dediğimiz zaman diyor ki felsefe Yunan'dan gelmiş. Kelam bilimi Yahudi ve Hristiyanlardan gelmiş. Çünkü bilahare onlar da semavi dinlere mensup idi. Bir şekilde hatta kelam da, kelama kaynaklık yapan da yine felsefedir. İrfan önceden yine vardı. Budizm'de irfan vardır. Mesih, Hristiyanlarda irfan vardır. Yani hangi bilim dalını ele alırsak alalım, bir şekilde İslam aleminden önce, Müslümanlardan önce bir kıvılcımı şekillenmiş. Ha Müslümanlar almışlar, bunu detaylandırmışlar, genişletmişler, ayrı bir mesele. Ama her halükarda nutfesi şekillenmiş, altyapısı şekillenmiş. Müslümanlara ait olan bilim dalı usulül fıkıhtır. Usulül fıkıh bilim dalı Müslümanlara has bir bilim dalıdır. Yani usulül fıkıh daha önce bir bilim olarak kimse tarafından şekillenmemiştir. Usulül fıkıh bilimi ne yapmak istiyor? Usulül fıkıh biliminin özet olarak söylüyorum. Usulül fıkıh biliminin ortaya koymak olduğu şey şu. Diyor ki biz Müslümanız.
Hop, Müslümanız, doğru. Elhamdülillah Müslümanız. Öyleyse Müslüman olan bir kimse ya Müslüman olan bir toplum kendi hayatını Allah'ın helal ve haram kılmış olduğu şey doğrultusunda, çerçevesinde şekillendirmesi gerekiyor. Ben Müslümanım diyor isem, ben o zaman kendi hayatımı Allah'ın belirttiği helaller, haramlar çerçevesinde şekillendirmek zorundayım. Yani ahkam. Allah'ın belirtmiş olduğu hükümler doğrultusunda hayatımı tanzim etmem gerekiyor. Soru: Allah'ın hükümleri nerededir? Allah'ın hükümlerine nasıl ulaşılır? Temel soru. Ya direkt Allah'la irtibatlı olacaksınız, Allah'tan Allah'ın haram kıldıklarını, helal kıldıklarını, farz kıldıklarını, ahkam beş tanedir. Hükümler beş tanedir. Ya farzdır, ya haramdır, ya müstehaptir, ya mekruhtur, ya da mubahtır. Ha, müstehap bazen nafileyle ifade ediliyor, bazen bazen menduble ifade ediliyor, farklı farklı kelimelerle ifade ediliyor. Ama bu farklı kelimeler bir şey değiştirmiyor. Ya farzdır, ya haramdır, ya müstehaptir, yani sünnettir, ya mekruhtur, ya da mubahtır. Bu ahkam. Biz bu ahkamlara nasıl Allah'ın haram kıldıkları şey ne? Dikkat edin, önemli bir noktaya getireceğim. Aslında bu bir mukaddimedir. Allah'ın haram kıldıkları haramlar nelerdir? Allah'a nispetlendiriyoruz. Allah şunu haram kıldı, şunu helal kıldı. Helal kılmak, helal kılmak, haram kılmak hiç kimsenin haddine değildir. Niye? Çünkü var olan nimetlerin tamamı Zat-ı Bari Teala'ya aittir. Zat-ı Bari Teala'ya ait olduğu için helal ve haram kılma yetkisi zaten sadece ve sadece ona aittir.
Öyleyse helal, haram koyma yetkisine kim sahiptir? Peki Allah'a nasıl ulaşılır? Biz ki direktmen Allah'la irtibatlı değiliz ki. Hop. İrtibatlı olmuş olan peygamberler getirmiş. Peki peygamberlerle de irtibatlı değiliz. İmamlar. İmamlarla da irtibatlı değiliz. Ne yapacağız? Usul bilimi, usul bilim dalı ki ehli sünnet ilk önce, çünkü ehli sünnet imameti kabul etmediğinden dolayı peygamberden hemen sonra bu durum yaşanmıştır. Usulül fıkıh bilimi geliyor, iki noktayı ispatlıyor. Bir, Allah'ın ahkamlarını barındıran kaynaklar nelerdir? Dikkat edin, önemli bir noktaya getireceğim. Allah'ın haram kıldığı, Allah'ın ahkamları barındıran kaynaklar nelerdir? Usulul fıkıh bilimi bu ahkamlar, bu, bu kaynakları ispatlıyor. Bir, Allah'ın kitabıdır. İki, Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin sünnetidir. Şia burada imamların da hadislerini katıyor. Yani peygamber ve onların, Şia diyor ki peygamberin sünneti e, imamlar kanalıyla gelmiştir. İmamlar da burada dahildir. Öyleyse sünnet denildiği zaman ehli sünnete göre sadece peygamberden kalmış olan, gelmiş olan rivayetler ve hadislerdir. Şia'ya göre Ehl-i Beyt kanalıyla gelen hadis ve rivayetlerdir. Ehli sünnet ashab üzerinden bunu alıyor. Şia ise Ehl-i Beyt üzerinden alıyor. Burada bir şey yok. <clears throat> Fazla bir sorun yok. Kitap, sünnet, icma, Allah'ın hükümlerini barındıran kaynaklar, edille-i şer'iye diyorlar. Yani şer'e, ahkamlara delalet edecek deliller, kaynaklar. İcma. Dört, ehli sünnete göre kıyastır. Aslında kıyas değildir. Kıyas bir yöntemdir. İçtihattır. Bunu açıklamak gerekiyor. Şimdi zamanı değil, girmiyorum. İçtihattır. Yani alimin görüşü. Alimin kendi içtihadı. Alim de kendi içtihadını kıyas yöntemiyle gerçekleştirecek.
Şia'ya göre akıldır. Öyleyse dikkat edin. <clears throat> Allah'ın ahkamlarını Allah'ın ahkamlarını barındıran kaynak ne olmuş oldu? Dört tane olmuş oldu. Bir, kitap. Kur'an-ı Kerim. İki, hadis, sünnet. Üç, icma. Dört, kıyas veya akıl. Ki icma da tarihte zaten gerçekleşmiş bir şey de değildir. O yani icma diye bir şey tarihte Müslümanlar arasında, alimler arasında gerçekleşmemiş. Hop. Öyleyse usulul fıkıh bilimi kaynakları ispatlıyor. Yani Allah'ın ahkamlarını barındıran kaynaklarını ispatlıyor. İkinci görevi usulul fıkhın, ikinci görevi bu kaynaklardan ahkamları istinbat, istihraç etme yöntemini bize veriyor. Bu yöntemler üzerinde, bu kaynaklar üzerinde ittifak vardır. Bu dört tane de üzerinde ittifak vardır. Bütün Şia, Sünni dört kaynak. Ama yöntem Şafii farklı bir yöntem, Hanefi farklı bir yöntem, Hanbeli farklı bir yöntem, Şia farklı bir yöntem. Yöntemler farklıdır. Onun için ahkamlar farklı bize anlatılıyor. Hala buraya girmiyorum şimdi. Delil nedir? İyicene dikkat edin. Şimdi bunu açıkladım şu noktayı vurgulamak için. Allah'ın ahkamlarını barındıran kaynaklar bu dört tanedir. Delil nedir? Delil şu. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Eti'ullâhe. Allah'a itaat edin. Allah'tan maksat nedir? Şimdi Kur'an-ı Kerim'dir. Öyleyse Allah eşittir kitap. Ve eti'ur Resule. Ve Resul'e itaat edin. Resul nerede? Kendi döneminde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di. Günümüzde nerede? Peygamberin hadislerini toplayan Buhari, Müslim, Kutubu Sitte yahut da Kutubu Erba'a. Kutubu Sitte, Ehl-i Sünnet'e göre Kutubu Sitte. Şia'ya göre de Kutubu Erba'a. Öyleyse Resul de eşittir ne? Kitap.
Hop. Eğer peygamberlerin hadisleri, soru ben şimdi burada, bunu da üzerinde inşallah ben sonradan bu ayet üzerinde konuşacağım. Nisa elli dokuzuncu ayeti tahlil edeceğiz. <clears throat> Bu Nisa söylediğim ayet-i kerime Nisa elli dokuzuncu ayettir. Şimdi önemli nokta şudur. Eğer hadis Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin hadisleri eşittir Resul. Peki bu Resul'le irtibata geçmek, geçmeyi yasaklayanın durumu nasıl oluyor? Hadisleri yasaklamak, yani peygamberle irtibata geçmeyi yasaklamak demektir. Çünkü sen usulul fıkıhta getirip bunu ispat ki Müslümanlara ait bir bilim dalıdır. Ve bu kitapta siz getirip sünnetin kaynak olduğunu ve Allah'ın ahkamlarını barındıran bir delil olduğunu söylüyorsunuz. Bunu da Kur'an'la ispatlıyorsunuz. Peki Kur'an'la ispatlanılmış olan hüccet, Allah'ın ahkamlarını barındıran sünnetle irtibata, sünneti yasaklayanların durumu nasıl oluyor? Farz edin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi döneminde peygamberliğini ilan ediyor. İnsanların bir kısmı Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemle irtibata geçmeyi diğerlerini engelliyor. Durumu ne oluyor? Çok vahim bir neticeye gidiyor, sonuca gidiyor. Dikkat edin, çok vahim bir, bilmiyoruz. Yani buradaki mesele, bakın üzerinde durduğum şey nedir? Yine asıl meseleye geçeceğiz. Bize ahireti kazandıracak, ahiretteki mutluluğu kazandıracak din lazımdır. Dünyayı da bizi oyalandıracak, kendi hedefini gerçekleştirecek, bunlar hepsini açıklayacağız inşallah. Kendi hedefini gerçekleştiremeyecek bir din bize lazım değildir. Toplum da ahireti kazandıracak dini kendisi için dert edinmesi gerekiyor.
Eğer toplum ahireti kazandıracak dini kendileri için dert edinmezlerse kandırılmaları çok tabiidir. Çok doğaldır. Biz o <clears throat> yine Bakara suresinin yetmiş sekizinci ayeti. El onu detaylı bir şekilde inşallah açıklayacağım bu sohbetlerde. Aslında bugün üzerinde durmak istediğim nokta, vakit geçti, yarına inşallah duracağım. Üzerinde durmak istediğim nokta şudur. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Eğer peygamberlere ve imamlara iftira etmek orucu bozuyorsa, eğer Allah'a yakışmayacak bir dini nispetlendiriyor isek ve Allah'a nispetlendirilmiş olan din bize ahiretteki mutluluğumuzu bize kazandıramıyorsa Allah'a iftira değil midir? Ve Allah'a iftira edenlerden daha zalim kim olabilir? Allah-u Teala ayet-i kerime diyor. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا اُولَٰئِكَ يُعْرَضُونَ عَلَى رَبِّهِمْ. Allah'a iftira edenlerden daha zalim kimse olamaz. Eğer biz, onun için ben tekrar o temele döneceğim. Eğer biz Allah'a yakışır bir dini Allah'a nispetlendirmesek, ahireti bize kazandıracak dinin peşinde olmazsa, Allah'a nispetlendirilmiş olan din, yani ahireti kazandıracak dinin özelliklerini özellikle üzerinde durmamız gerekir. Allah'a nispetlendirilmiş olan din kesinlikle ve kesinlikle ahireti bize kazandırması gerekiyor. Ve bu dini kimse istemiyor. Bu din adaleti gerçekleştirmek istiyor. Adaletin uygulanmasını kimse istemiyor. Ne kadar kendini Müslüman sanıyorsa sansın. Adaletin kendimize uygulanmasını istemiyor. Adaleti gerçekleştirmeyecek bir dini anlayış ahireti bize kazandırması imkansızdır. Bunun üzerinde inşallah duracağız. Rabbimden temenni ediyorum. Niyazda bulunuyorum. Bizleri ahiretteki mutluluğu bize kazandıracak ve dünyada riayet edilirse adaleti gerçekleştirecek ve Allah'ın dinden beklemiş olduğu hedefi gerçekleştirecek nitelikteki dine Dinin arkasından gidenlerden karar kılsın.
Amin.
Bu dine talip olanlardan bizi karar kılsın.
Amin.
Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibine tahirin.
Allahümme salli ala Muhammed.